Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Hoca. Star Wars Jedi Fallen Order'a an be an devam ediyoruz. Şu an Dathomir'deyiz ve yapmamız gereken görevler an be an sırasıyla. Tırmanma görevimiz var, onun için belli bir tesisata ihtiyacımız var dostlarım. Oyun bizi Dathomir'e getirdi ve şu an o tesisatı bulmak için maceraya atılıyoruz. Bu arada halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz oyun serileri varsa ne yapıyorsunuz? Onları bana yorumlarda belirtiyorsunuz. Şimdi dostlar, seriler an be an gelmeye devam
You will go no further.
Stand aside.
ediyor. Night Sister.
No, he was right about
Kimsin ve gerçek yüzünü görmek istiyorum.
Jedi are thieves and selfish liars who bring nothing but death.
Back off. If you attack me again, I'll strike you down.
Oh, I won't do it. But my murdered sisters,
Ya bu Night Sister'da anlamadım yani. Bizim tarafta mı, düşmanların tarafta mı, değişik bir yapısı var, tamam mı? Böyle ölmüş insanları tekrardan canlandırmayı seven bir ablamız.
they will have their revenge.
Onları tekrardan yaşam verdiği için bize saldırtıyor. Bizim için de baya baya zor anlar yani. Bir de var, hazırlan bak. Ha, bunlar kolaymış. Ya ben de size adam sandıydım. Puh, kalıbınıza. O değil de fazla tükürdüm ya. Tamam tara. Bilgi edelim. Neymiş? Adı neymiş? Cinsi neymiş? Zaten değişik. Undead Night Sister. Yani Night Sister'ın elemanlar olduğu belliydi zaten kardeşim. Bir saniye dostlar. Arama lütfen beni şu an. Bu kim? Okey, tamam. Şimdi haritaya baktığım zaman bakmayacağım. Gördüm. O ne lan dedim, ne oluyor? Bir an korktum. <laughs>
We're undead.
Ya kardeşim bir konuşma yaptırmadınız. Ne biçim adamlarsınız? Öleceğiniz gideceğiniz. Ha bu arada asıl görevimizi söylemeyi unutuyordum ya. Jedi Birliği'ni tekrardan oluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O Jedi Birliği tekrardan hayat bulmak zorunda.
Leave this place.
Ya senin böcüğüne başlarım çocuk. Buraya pusuyorsun, bir de böcük yoruluyorsunuz ya. Bir an evvel şey istiyorum. Ne derler? Işın kılıcını fırlatma görevimiz var ya. Hani böyle fırlatıyorsun ışın kılıcını falan. Ben buraya tamam doğru geldim. Orası kilitliydi zaten. Buradan bu tarafa mı devam ediyorum? Evet. Buradan buraya devam ediyorum. İçimdeki ses diyor ki bu bölüm bayağı uzun olacak ama ben tabii sizin için bölümleri elimden geldiğince ne yapmaya çalışıyorum? Kısa tutmaya çalışıyorum ki sıkılmayın arkadaşlar. Çocuğum ölmek bilmiyor musun? Bak seni çeker vururum ha. Bok.
Gücünüz bana mı yetiyor?
You will pay for their death.
Sen öleceksin falan diyor. Aa. Ya şimdi çarpışmadan da gidebilirim oraya. Ondan yana sıkıntı yok. Sen böl bakalım aşağı. Bana bulaşma da kime bulaşıyorsan bulaş ya. Kal.
How does that Night Sister keep following us?
Hadi.
Cere called them Force wielders.
Biri.
I've never seen it used this way before. Better stay on our toes.
Oğlum nereye gideceğiz? Ha, yukarı gideceğiz işte.
Wait, you have toes?
Niye tırmanmıyorsun ya? Canım birazcık azalmış olabilir. Onu sıkıntı etmeyin.
Any idea what that flying creature is? Let's hope we don't find out.
Hayır. Hayır. Yapamıyorum. Birisi, evet bakın şu turuncu olan yerler tırmanma yerleri ve ben ona gitmek için gerekli olan materyale sahip değilim. Bir saniye. Aa, değişik bir şey. Neyse ben göreve odaklanayım. Yeni bir görev. Objektif. Asansörü işaret ediyor. Brother. Ha, kapıyı açıyoruz. Kestirme yok. Tamam şimdi oldu. Niye geldim anladım. Bir divan. Güzel bir ışın kılıcının parçasını istiyorum dostum.
Take a look. See what you found.
Ya sen bir git. Ben uğraşamam. Çolukla çocukla uğraştırıyorsunuz beni ya. O kapıyı oradan açtığıma göre ben oraya nasıl gidebilirim acaba? Neyse bulacağız. Sıkıntı yok. Moral bozmak yok dostlar. Bulacağız. Antik yaşamdaki çizimleri tarıyorsun, ediyorsun.
Night Brother runes. Think we're getting close to a village?
Merhaba. Kanalıma abone olmadığınızı varsayıyorum. O yüzden sizi öldüreceğim. Oha. Bir de hazırlanın bak. Bunlar sağlam vuruyor ha. Oğlum. Hey hey. Teker teker gelin lan. İlkel yaşam örgütleri. <laughs> Sen bir git bakalım. Sen de git. İyi gitme. Skill point'im geldi. Kardeş. Bak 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 bak.
Gücüm bitti.
I'll end this quick.
Oğlum öl lan. Manyak. Bidi.
Can I get a stim Quick.
Can ver yavrum. Buradan da gidebilirim gerçi. Burada hep... Ya çocuğum. Neden üçerli dörderli gruplar halinde gezersiniz ki? Anda öldün öldün. Ne yapacaksın şimdi? Bak oradan bana vuruyor bak. Erkeğe bak erkeğe. Bak bak bak. Bir anı yaşatmadınız ya. Bir özümüze döndermediniz ya. O yüzden seni öldüreceğim.
Someone was hunted here.
Ben şöyle bir dur bakayım. Uç. Tamam uçma. Vazgeçtim. Dostum. Ya kaç. Ya da kaç. Ben geldim. Anlatabiliyor muyum?
Turn back, Jedi.
Show me your famous Jedi skills.
Senin ağzını burnunu kırarım. Şöyle bir etrafı kolaçan ediyoruz. Nereye gidebilirim? Bu ne lan? Bitmediniz hamına. Koca başlı Dilber. Oha. Hey. Gene ne var?
Something interesting? Thanks, BD.
Sağ ol bir divan. Buraya çıkmıyor. Ben de buradan giderim. Dur. Anladım tamam. Ama ilk önce anlar. Anlar önemli arkadaşlar. Ne kadar çok anı toplarsak o kadar çok skill puanı veriyor. Night Brother.
Sacrifices.
Night Sister'ın erkek kardeşi varmış.
Set an example.
Şu an onu öğrendim. İsminden cisminden söz edilmiyor. Kimdir nedir belli değil. Yani bu oyunun sonunda, bölümün sonunda arkadaşlar o Night Sister'ın erkek kardeşiyle de karşılaşabilirsek hiç şaşırmayın derim yani. Bu skill'i çok sevdiğimi söylemiş miydim? Söylemediysem de şimdi söylüyorum. Bu skill'i çok seviyorum. Hep bir aralardan, sağlardan, sollardan gidiyoruz. O sorumuz hayır olsun ya. Beni nereye götürüyor?
Doğru iz üstündeyim. Görüyorum, hissedebiliyorum.
My brothers live.
Night Brothers. Seni yakalayacağım ve bulacağım.
There? Unless we have no other choice.
Ah! Şerefsiz köpek. Bitmediniz zaten. Ağız tadıyla oyun falan oynatmıyorsunuz adama. Peki şimdi? Hey. Hey, öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Gerçekten öyle bir dünya yok. Galiba kapana kısıldık ha. Yok, kapana kısılmış sayılmaz. Orada bir kapı var ama nasıl açacağımı bilmiyorum. Ama bunu biliyorum. Sıçtıklarım.
Take him out!
I passed by the gate?
Oo. B planı. Oğlum elektrik atmayın lan. Elektrik atıyorlar ya. Neredesin sen? Kim atıyor? Tamam. Bu sefer ıskalamayacağım. Söz veriyorum. Rezil oldum ya. Gidi.
Hey, BD!
İt sürüsü gibi şuna bak. Yapamıyorum. Nazar değdi lan. Aa. Ananın itle it olmayacaksın, köpekle köpek olacaksın. O yüzden ben gidiyorum. Gidemedim ama ilk seferde bir sefer gideceğim. İkincisi de gidemedim ama üçüncüde kesin giderim. Pusma hakkımı kullanabilir miyim? Gözüm kapalı daha iyi yaparım ya. Ha da kapatıyorum. Ya çakal mısın? Aa. Onca bölümü oyna. Dedeğin düşmanlarına tüküreyim ya. Oh. Oh. Rahatladım ya.
Yani oradan kaçıp kurtulamazdım şimdi. Kusur. Oh. Oh, oh, oh. Yaptım. Ve şu an çok yaklaştım. İşte bu. Geldim. Geldim gelmesine de o tırmanma tesisatı nerede? Aşağıda gene ne olduğu belirsiz yaratık var. Burada bir yerden tanıdık geliyor ama nereden tanıdık geliyor konusunda tam emin olamadım dostlar. Anılar. Vendor kim? Bir de vendor varmış, onu öğreneceğiz. Vendor.
Fear and rage. How could anyone survive here?
Merhaba. Senden nefret ediyorum. Ölüyorsun, patlıyorsun pislik. Ne var BD?
Let me see. Thanks, BD.
Uzay gemisi misin sen? Uzay gemisi olmasan bile çok değişik bir şeye benziyorsun. Peki benim buradaki asıl görevim ne? Böyle düşünürken yanıma yöreme geliyorsunuz. Canım sıkılıyor bak. Ya sanki çift kılıç kullanırken biraz hantal kalıyor karakter ya. Ben şu an onu anladım. Ölmedin mi sen? Yapamıyorum. Öldüremiyorum ben seni şu an. Niye ölmüyorsun? Orada meditation vardı ya. Onu kullanmam gerekiyordu. Kullanmadım salak gibi. Ama şimdi kullanabilirim. 2 skill puan oldu mu? 2 tane 2 tane. Daha bir. O çekme gücünü geliştirmek istiyorum arkadaşlar. En azından kendime doğru tam kuvvetli çekebilirsem adamları son vuruşu direkt indirebilirim. Bu nasıl bir şey? Yukarı gideceğiz anladım da. Şimdi gideceğiz, yavaşlatacağız. Basitmiş. Çok tuhaf ses alıyorum şu an. Yemin ederim değişik bir ses. Aha, kancalı herifi götürdü.
That thing looks like trouble.
Brothers, aid me!
Kardeş için.
Outsider!
Come on, hit it!
Kardeş için de ölüyoruz anasını satayım. Hadi oğlum, senin artistik hareketlerine ne oldu? Beni şimdi konuşturma bak, izleyenlere rezil etme beni.
Come, fight me!
Dövüş benimle diyorsun da dövüşürüz de bir şey olmuyor.
Shakes in fear. I got you!
Canım gidiyor. Tamam sen de gel bakayım.
You'll pay for that!
Bak. Ölmezsen benim canım sıkılır.
I will avenge my brothers.
Aynen, ölmezsen benim canım sıkılır demiştim. Oraya gitmeye çalışıyorum hala. Bidi tamam. Tara bakalım da. Nasıl derler? Şimdi ne yapacağız? Asıl soru o. Şimdi nereye gideceğiz? Pakizelerle başım belada. Bunlar kudurmuş. Ama bana sökmez. Tam bir pakize avcısıyım. Aşağıda bir sarı nokta var. Bir de yeşil nokta var. Yeşil sevdiğim renkler arasında bir numara olduğu için ben yeşile de gidiyorum. Yeşili tercih ediyorum. Buraya gidilmemesi gerekiyordu. Bilemedim ki.
Only death awaits you here.
Öleceksin. Öleceksin diyor. Night Sister'ı bana. Ben de haydi oradan lan hastır diyorum. Ölmem diyorum ama göreceğiz. Ya zorluk kademesine göre canavarlar. İstediğim skill puanını açıyorum. Oh. Aynen böyle dostlar.
Wait up. Might be dangerous.
Nereye gittin lan? Aha. Burada ölmüş. Vay şerro vay. <laughs> Buradaymış. En başından beri.
Gorgolla affet beni. Sıçam ağzına. Kaçıyor mu lan? İyi sen bilirsin. Kaçarsan kaç. Bana ne oğlum ya? Kaçarsan kaç. Bana ne ya? Öleceksin zaten. Bana ne ya?
I think it's gone.
Tırmanma kazığımızı elimize aldık mı yani şimdi? Aldık aldık. Pençeymiş. Cüneyt Arkın'ın filmlerinde vardı bunlardan ha. Böyle Cüneyt Arkın'ın elini ezmişlerdi de kemiklerini kırmışlardı ya. Böyle bir kaplan pençesi yapmışlardı. Ey gidi Cüneyt Arkın. Koskoca çınar be. Allah uzun ömür versin sevdiklerimize. O yarasa nereye gitti şimdi? Öldürmedim yandan iyi oldu. Bayağı vaktimi çalıyordu çünkü şerefsiz. Al sen bu Jedi Birliği'ni toplayacaksın dostum da nasıl toplayacaksın bilmiyorum. Hadi. Yok mu abi daha kolay tırmanma tekniklerin, metotların ya? Sıçam hadi. Tamam karşıya atlayacağız, gördüm orayı. Bir meditation yapmayalım mı? Yapalım. Güzel olur. Bu bölümü sevdim. Hey.
Stay low, buddy. Don't let him hit you.
Hey. Ananı satayım. Ananı satayım. Bu bakışı hatırlıyorsunuz değil mi? Pişmanlık bakışı. Bu bakış sadece pişmanlıktan ibaretti dostlar.
Oyunu beklerken gene arkada bizimkiler bir şeyde tartışıyor. Neyi tartışıyor çözemedim. Şerefsiz. Orada bunu yapmam lazım herhalde. Kocaman kaya parçası atıyor eşek kafama. Beni yakalayabilir mi acaba? Al yakaladım bak.
We're gonna die!
Oha! Höşt! Oğlum bıraksana beni. Kal hadi lan. Oh be. Bu güzel oldu. Ne yapacağım? Sırtına mı bineceğim? PUBG, paraşüt açayım PUBG'deki gibi. Hangi tuş? Hangi tuş? Hangi tuş? 3. 3'müş. Olmadı. Tekrar. Heyecana gerek yok. Tamam olmadı. Allah'ın hakkı 3'tür. Bu sefer olacak.
Here we go again.
Nereye gidiyordun adamım? Nereye gidiyor koca götlü eşek?
Whoa, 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 wait!
Hay ananı. Zamanlamayı yapmam lazım. Ben olduğum yerde bekleyeceğim. Onun gelmesini bekleyeceğim. O da gelmiyor ki. Evet, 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 evet. Ne oldu? Aslan parçası. Aslan parçası yürek mi yedin?
Get ready, BD! Jump! Yeah!
Şu an kontrol bende mi? Onu anlamadım ki.
I don't know how we're gonna get down from this. It's a long drop.
Galiba bende. Gemiye gitmem gerekiyor büyük ihtimalle.
Jump again?
Zıpla. 1, 2,
Okay, I trust you.
3. Hadi oğlum.
Ah! Ah!
İşte bu. Tipini gondikledim. Canı da gitmiyor. Ben olsam tam beynine bir sokarım ışın kılıcını. Ne oldu? Öldü galiba. Sağlam bölümdü, kabul edin.
You okay?
Tipini siktiğim.
Yeah, I'm great. Wish I could say the same for this creature, though.
Şimdi en yakın meditation noktasına gitmem lazım. Sonunda buldum. Bulmaz olaydım. O halde bir yandan kaydı yaparken bir yandan da bölüm sonu diyoruz dostlar. Gelecek bölüm tam da bu noktada kaldığımız yerden devam etmek şartıyla bu seri sonlandırıyoruz. Bu bölümü sonlandırıyoruz. Halen çekmemi istediğiniz oyun serileri varsa ne yapıyorsunuz? Bana yorumlarda yazıyorsunuz. Online oyunlarda beraber oynamak isterseniz gene aynı şekilde bana yazıyorsunuz. Malum şu an ülkemiz bir virüsle cebelleşirken evde kalıp bu tarz oyunları değerlendirmek benim için güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum ki siz de aynı şekilde evde kalıyorsunuz, sağlığınıza dikkat ediyorsunuz, yaşlılarınıza ev hapsine tabi tutup dışarı salmıyorsunuz, göndermiyorsunuz. Gelecek videoya kadar kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Allah'a emanet canımı kayıt. Ha bu arada kanalıma abone olun.